Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. DEPORES FREE göz damlası nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? DEPORES FREE beş nokta beş milim emülsiyon içeren opak beyaz şişede koruyucu içermeyen beyaz renkli, homojen, faz ayrımı olmayan opak göz damlası emülsiyonudur. DEPORES FREE, iltihap giderici etkilere sahip, göze damlatıldığında göz yüzeyiyle ilişkili bağışıklık sistemini düzenleyen siklosporin maddesini içermektedir. İnsanda kana geçişi veya kanda birikimi saptanmamıştır. DEPORES FREE, göz kuruluğu ile ilişkili gözdeki iltihaba bağlı olarak gözyaşı yapımının baskılandığı öngörülen hastalarda gözyaşı yapımının artırılmasında kullanılır. DEPORES Free'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise DEPORES Free'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın bileşimindeki maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise ya da bundan şüpheleniyor iseniz, gözünüzde mikroorganizmalardan kaynaklanan bir enfeksiyon var ise kullanmayınız. DEPORES Free'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. DEPORES Free'yi gözde kontak lens var iken uygulamayınız. Eğer gözünüzde kontak lens var ise ilacı uygulamadan önce bunları çıkarınız. DEPORES Free uyguladıktan on beş dakika sonra lenslerinizi tekrar takabilirsiniz. DEPORES Free'nin etkinlik ve güvenliği on altı yaşın altındaki çocuklarda saptanmamıştır. DEPORES Free'nin etkinlik ve güvenliliği genç ve yaşlı hastalar arasında bir farklılık göstermemektedir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. DEPORES Free'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, göze uygulandığından DEPORES Free'nin yiyecek ve içeceklerle etkileşmesi beklenmemektedir. DEPORES FREE göz damlasının olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi DEPORES Free'nin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi gözde yanma. Yaygın yan etkisi gözde batma, gözde kızarıklık, gözde akıntı, göz yaşarması, gözde ağrı, yabancı cisim hissi, kaşıntı, görme bulanıklığı. Bunlar DEPORES Free'nin hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. DEPORES FREE göz damlası nasıl kullanılır? Her bir göze yaklaşık on iki saat arayla günde iki kez bir damla DEPORES FREE göz damlası emülsiyonu damlatınız. Uygulama ve metodu ise ilacı mikropların bulaşmaması için damlalığın ucunu gözünüze ya da herhangi bir yüzeye temas ettirmeyiniz. DEPORES FREE suni gözyaşlarla birlikte kullanılabilir. Göze uygulanan hazır ilaçların damlatılmaları arasında on beş dakikalık bir süre bulunmalıdır. DEPORES FREE sadece gözde kullanım içindir. Kullanmadan önce bağdaşık, beyaz renkli, homojen faz ayrımı olmayan opak emülsiyon elde etmek için şişeyi birkaç kez ters çeviriniz. Kapağı çevirerek açınız. Başınızı arkaya doğru eğik yukarı doğru bakınız ve alt göz kapağınızı aşağı doğru çekiniz. Şişeyi damlalığın ucunu aşağı gelecek şekilde tutunuz ve alt göz kapağınızın içine bir damla damlatınız.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı DEPORES FREE'nin etkinlik ve güvenliliği on altı yaşın altındaki çocuklarda saptanmamıştır. Yaşlılarda kullanımı DEPORES FREE'nin etkinlik ve güvenliliği genç ve yaşlı hastalar arasında bir farklılık göstermemektedir. DEPORES FREE'nin saklanması. DEPORES FREE'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Şişe ilk kez açıldıktan sonra ürün doksan gün içerisinde kullanılmalıdır. Bu süre içerisinde ürün yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklanabilir. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.